Ee, peki, şimdi eroinin en başında farklı kullanım şekilleri olduğundan bahsettiniz. Bir defa en cistlerinden bir tanesi, beraberinde aslında bulaşıcı hastalıkları da getiren ee, damar içi kullanım e, veya işte bu madde kullanımı ile ilgili meydana gelen damgalanma. Bununla birlikte eroin bağımlılığı ile birlikte kişiler ne gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar? E, şimdi tabi e, bağımlılık sürecinde e, yani eğer el el kişi damar içi madde kullanımı varsa hepatit B, C... HIV gibi enfeksiyonlara maalesef açık hale geliyor. Uh -huh. e, tabii beraberinde yani bu bağımlılık sürecinde adli kriminal sorunları çok sık görüyoruz. Uh -huh. e, bunun haricinde e, tabii ki psikiyatrik rahatsızlıklar da eşlik edebiliyor. Uh -huh. Depresyon, anksiyete bozuklukları, bazı durumlarda psikotik e, bozukluklar, bunlar da eşlik edebiliyor. Tabii ki tabii hastalıklar çok sık görülüyor. Kalp, karaciğer, e, damar hastalıkları gibi. Hı uh -huh. E, tabii bu e, şöyle, e, travmalar, mesela fiziksel, cinsel travmalar yaşanabiliyor bağımlılık e, sürecinde. Bunlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. İntihar riski artıyor. E, açıkçası bir çalışmada e, ölüm tabii çok sık e, o, e, görebiliyoruz. Bir çalışmada e, eroin bağımlılığı olan kişilerin diğer yani akranlarına göre 14 kat daha yüksek oranda ölüm riskine sahip olduğu söyleniyor. Hmm. Yani bu çok ciddi Olduk. bir risk, evet, gerçekten. çok daha yüksek. Hı -hı.